Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle düzlem aynada yansıma ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, ilk örneğimiz şekildeki gibi bir düzlem aynaya gönderilen ışık ışınının gelme açısı aynayla yaptığı açının iki katı olduğuna göre ışının yansıma açısı kaç derecedir diyoruz arkadaşlar. Evet, neyi vermiş bize? Işık ışınının gelme açısı aynayla yaptığı açının iki katı. Gelen ışın bu arkadaşlar. Gelen ışının aynayla yapmış olduğu açı şurası. Buraya alfa dersem gelme açısı bunun iki katıymış. Gelme açısı dediğimiz neydi? Gelen ışının normalle yaptığı açıydı. O zaman şuraya da ne diyorum? 2 alfa diyorum. Gelme açısı yansıma açısına eşitti. Yansıma açısı dediğimizde yansıyan ışının normalle yapmış olduğu açıydı. Dolayısıyla arkadaşlar yansıyan ışının aynayla yaptığı açı ve gelen ışının aynayla yaptığı açı da birbirine eşit durumda olur. Öyleyse bakıyorum kaç tane alfa yazdım? 2, 4, 5, 6. 6 alfa eşittir. Buranın tamamı 180 derece. Alfa buradan kaç derece oldu arkadaşlar? 30 derece oldu. Peki neyi soruyoruz? Işının yansıma açısı kaç derecedir? Bunu soruyoruz. Yansıma açısı neydi? Yansıyan ışının normalle yapmış olduğu açı. Gelme açısına eşitti bu ve kaç arkadaşlar değeri? 2 alfa. Alfayı 30 derece bulduğumuza göre yansıma açısı 60 derece olarak bulunur sevgili gençler. Evet, hemen devam ediyoruz diğer örneğimizle. İki tane düzlem aynamız var arkadaşlar bu örnekte. Aynı düzlemde bulunan A ve B düzlem aynaları arasındaki açı alfa kadardır. Evet, görüyoruz şekilden de. A aynasına şekildeki gibi gönderilen I ışını B aynasına ilk defa çarptığında kendi üzerinden geri dönüyor. Alfa açısı kaç derecedir? Evet, hemen bu söyleneni bir yapalım arkadaşlar. A aynasına gelen bu ışın önce bir A aynasından yansısın. A aynasından yansıması için yüzeyin normalini çiziyorum. Yüzeyin normaliyle aynı açıyı yapacak şekilde yansıtıyorum.
Bakın şu gelme açısı ve yansıma açısı birbirine eşit olduğunda ayna ile yapılan açılar da birbirine eşit olur demiştik. O yüzden yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı da 2 alfa. Ne yaptım? Yansıtarak bu ışını B aynasına ilk defa çarptırdım. Ne diyor soruda? B aynasına ilk defa çarptığında kendi üzerinden geri dönüyor. Kendi üzerinden geri dönmesi için normal üzerinden gelmesi lazım. Yani aynaya dik gelmesi lazım arkadaşlar. O yüzden buraya dik işaretimizi koyduk. Şuradaki üçgende iç açılar toplamı yapacağız. 2 alfa artı alfa neye eşit olacak arkadaşlar? 90 dereceye eşit olacak. Yani şöyle 2 alfa, alfa ve 90 derecenin toplamı üçgenin iç açıları 180 dereceye eşit. Öyleyse 3 alfa eşittir 90 derece. Alfa buradan kaç derece oldu arkadaşlar? 30 derece. Bizden de istenen zaten buydu. Evet, hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yine iki tane aynamız var. Bakalım burada ne istiyoruz? Aynı düzlemde bulunan X ve Y aynalarına I ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Işının Y aynasından yansıma açısı kaç derece? Bu aynadan yansıtacağım, yansıma açısını bulacağım arkadaşlar. Öncelikle X aynasına gelen bu ışını X aynasından bir yansıtalım. Yüzeyin normalini çiziyorum arkadaşlar. Yüzeyin normali. Buradan yansıttığımız zaman bu ışını yansıtıp Y aynasına çarptıralım. Ne demiştik? Şu X aynasındaki gelme açısı yansıma açısına eşit olacağı için gelen ışının aynayla yaptığı bu 40 derecelik açı yansıyan ışının aynayla yaptığı açıya eşit. O yüzden burası da 40 derece. Devam ediyorum. Şurada görmüş olduğumuz üçgendeki iç açıları bulalım arkadaşlar. Şu üçgende 100 artı 40 artı 40 olmalı ki burası da üçünün toplamı 180 derece olsun. O zaman buraya gelen ışın Y aynasına aynayla 40 derecelik açı yapacak şekilde çarpıyor. Şimdi Y aynasından yansıtacağım. Y aynasının normalini çizdim. Burası kaç derece arkadaşlar? 50 derece. Bu ışının Y aynasına gelme açısı. Gelme açısı 50 derece ise buradan yansıma açısı da kaç derecedir arkadaşlar? 50 derecedir sevgili gençler. Evet, bu şekilde 2 ayna, 3 ayna verilir bize. Hiç önemli değil. Mantığımız aynı. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıtıyoruz. Evet, gelelim diğer örneğimize.
Düzlem aynalara gönderilen şekildeki ABC ışınlarından hangileri kendi üzerinden geri döner demişiz arkadaşlar. Evet, kendi üzerinden geri dönmesi ne demek? Işının normal üzerinden gelmesi demek. Yani aynaya dik olacak şekilde gelmesi demek. Hemen A ışınına bakalım arkadaşlar. Buradaki düzlem ayna yatay bir şekilde duruyor. Yatay bir şekilde duruyorsa bunun normali nedir arkadaşlar? Şöyle düşeyde çizdiğimiz diktir. Ve bu A ışını bu dikin üzerinden geliyor. Kendi üzerinden geri dönecektir. A ışını evet bunu sağlar. Bakalım B ışınına. B ışınının geldiği ayna şöyle sağa doğru tam köşe tam köşe yatmış bir şekilde. Bu aynanın normali neresidir? Bu sağ tarafa tam köşe yattıysa bunun normali de sol tarafa tam köşe. Yani şu çizgi arkadaşlar bu aynanın normalidir. Şu uçlardan da gösterebiliriz demiştik konuyu anlatırken. Buralar aynanın normalidir sevgili gençler. B ışını da ne yapıyor aynaya? O zaman normalin üzerinden geliyor. Normalin üzerinden geliyorsa kendi üzerinden tabii ki geri dönecek. Bu da oldu. Bakıyoruz C ışınına. C ışınının geldiği düzlem ayna sola doğru tam köşe tam köşe olacak şekilde yatmış. O zaman bunun normali de sağa doğru tam köşe tam köşe olacak şekilde çizilir. Bakın şu şekilde bu aynanın normali. Ya da şu uçlarından da gösterebilirim. Sağa doğru tam köşe, sağa doğru tam köşe olacak şekilde aynanın normali. Kendi üzerinden gitmesi için ışının mutlaka normal üzerinden gelmesi lazım. Bu C ışını normal üzerinden mi gelmiş? Hayır arkadaşlar. O yüzden bu kendi üzerinden geri dönemez. Cevabımız A ve B ışınları oldu. Evet, hemen devam ediyoruz. Yine A ve B ışınları var. Düzlem aynaya gönderiliyor. Hangileri kendi üzerinden geri yansır diyoruz arkadaşlar. Yine kendi üzerinden geri yansıma sorusu. Bu sorular önemli. ÖSYM'nin sevdiği soru tipleridir. Yazılıda öğretmenlerimizin sevdiği soru tipleridir. Evet. Ne demiştik arkadaşlar? Işının kendi üzerinden geri yansıması için aynaya dik olarak gelmesi lazım. Yani aynanın normalinin üzerinden gelmesi lazım. O zaman A ışınının gelmiş olduğu şu aynanın normalini bir bulalım arkadaşlar. Bu ayna için yatayda kaç birim, düşeyde kaç birim, hemen ona bakıyorum.
Bu ayna nasıl yerleşmiş? Yatayda 3 birim olacak şekilde 1, 2, 3. Yatayda 3 birim olacak şekilde, düşeyde 2 birim olacak şekilde yerleşmiş. O zaman bu aynanın normali bunun tam tersidir demiştik arkadaşlar. Yatayda 2 birim, düşeyde 3 birim bu aynanın normalidir. O zaman bakıyorum. Düşeyde 3 birim, yatayda 2 birim. Bakın düşeyde 3 birim, yatayda 2 birim aldığımda şu çizmiş olduğum çizgi bu aynanın normali midir? Evet. Peki A ışını bu normalin üzerinden mi geliyor? Evet. O zaman kendi üzerinden geri yansır. A ışınımız oldu. Bakalım B aynasına arkadaşlar. B aynası nasıl yerleşmiş? Yatayda kaç birim? Düşeyde kaç birim? Hemen şuraya gösteriyorum. Yatayda 3 birim, düşeyde 1 birim olacak şekilde yerleşmiş. Öyleyse bu aynanın normali yatayda 1, düşeyde 3 olacak şekilde yerleşecek. O zaman bakıyorum. Şu B ışınının geldiği yeri hemen kontrol edeyim arkadaşlar. Bakın B ışını nasıl gelmiş? Yatayda 1, düşeyde 3 birimlik karelerden gelmiş. Benim normalim de aynı bu şekilde mi? Evet, o zaman burası normal çizgisidir arkadaşlar. Ve B ışını normalin üzerinden geliyordur. Normalin üzerinden geliyorsa kendi üzerinden geri yansıyarak dönecektir sevgili gençler. Evet, bu soruları bu şekilde çözüyoruz. Aman dikkatli olalım arkadaşlar. Önemli soru tipleri. Evet, geliyoruz diğer örneğimize. A ve B düzlem aynalarıyla kurulan şekildeki eşit bölmeli düzeneye I ışını gönderiliyor. Işın toplam kaç yansıma yaptıktan sonra sistemi terk eder diyoruz. Evet, toplamda kaç yansıma yapacak bakıyoruz. Burada A aynası şöyle dışarıyı kaplamış. B aynası da içeriği kaplamış arkadaşlar. Işın A aynasına gelmiş. A aynası düşeyde duruyor. Öyleyse normali yatayda şurası. Tam köşe olacak şekilde gelmiş ışın. Öyleyse buradan yansırken yine tam köşe olacak şekilde yansıdı. Yansıyan ışın kime çarptı arkadaşlar? B aynasına çarptı. Şöyle daha güzel bir renk alayım. B aynasına çarptı. Bakıyoruz B aynasının normali de burası. Yine tam köşe çarptı. O zaman tam köşe olacak şekilde yansıyacak. Buraya geldi. A aynasına geldi. Yine A aynasının normali burası. Tam köşe olacak şekilde yansıyacak arkadaşlar.
Geldim yine buradaki aynaya. A aynasının devamı bu. Yatayda duruyor. Öyleyse normali düşeydedir. Yine tam köşe yapacak şekilde, yani 45 derece geldi. 45 derece açıyla gidecek şekilde yansıdı. B aynasına çarptı. B aynasından aynı şekilde tam köşe olarak geri yansıdı. A aynasına çarptı. A aynasından tam köşe olacak şekilde yansıdı. Tekrar A aynasına çarptı. Tekrar tam köşe olacak şekilde yansıyor. B aynasına geldi. B aynasından tam köşe olacak şekilde yansıyor. A aynasına geldi. A aynasından tam köşe olacak şekilde yansıyor. Bu şekilde yansıttık arkadaşlar. Şimdi sayalım toplamda kaç yansıma yapmış. Toplamda kaç yansıma yaptığını şu çarptırdığımız yerlerden sayabiliriz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yansıma yapmış toplamda sevgili gençler. Evet, bunlardan bir kısmı A aynasına, bir kısmı B aynasına çarpacak şekilde. Hatta onu da gösterelim. A aynasına kaç tane yansıma yapmış, B aynasından kaç tane yansıma yapmış. Bakıyoruz, B aynasına değdiğimiz yerler 3 nokta, 3 yansıma B aynasından, 6 yansıma da A aynasından olacak şekilde 9 tane yansımayla sistemi terk ediyor. Evet, geliyoruz diğer örneğimize. Noktasal I ışık kaynağı ve düzlem ayna şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Aynadan yansıyan 1, 2, 3 ışınlarından hangileri I ışık kaynağından gelmektedir? Arkadaşlar, size yansıyan ışınlar verildiyse bu ışınlar I ışık kaynağından çıkmış mıdır sorusu soruluyorsa iki tane yolumuz var. Bunlardan ilkiyle başlıyorum. İlk yolumuz şu arkadaşlar. Aynanın normalini çiziyorum. Aynanın normalini, bakın ışının değdiği yer, şu bir numaralı ışığı deneyeceğim. Bu ışığın aynaya değdiği yerden aynanın normalini çiziyorum. Tam köşe yattığı için bunun normali de tam köşedir arkadaşlar. Öyleyse bu yeşil ışın, hani ne dedik biz? Işık tersinir hareket eder demiştik. Bu şekilde yansıdığına göre ben gelen ışını da bu şekilde düşünsem nasıl gidecek? Şöyle gidecek. Bakın şöyle gelmiş ki böyle gitmiş. Ya da böyle gelmiş ki böyle gitmiş. Aynı açıyı yapacak şekilde. O zaman bu bir numaralı ışık I kaynağından çıkmış mı? Çıkmış. Evet, 1 numara oldu. 2 numaraya bakıyorum arkadaşlar. 2 numaraya bakmak için yine ne yapacağım? Bu ışının aynaya değdiği yerden normali çiziyorum. Yine tersinir olarak hareket ettireceğim. Tam köşeye tam köşe yansıtacağım.
Bu yansıttığım, getirdiğim şöyle gelmiş ki şöyle gitmiş arkadaşlar. Bu I noktasına geldi mi? Gelmedi. O zaman ikinci numaralı ışınımız demek ki bu I ışık kaynağından çıkmamış. Üçüncüye bakıyorum arkadaşlar. Üçüncü için de yine bu ışının değdiği noktadan aynanın normalini çiziyorum. Şu 2 numaralı ışık için çizdiğim şeklin aynısı. Bu yine normal. Getiriyorum arkadaşlar. Bunu aynı açıyla yansıtacağım. Şöyle yansıması için bakın yatayda 3, düşeyde 1. O zaman buradan nasıl gelmiş? 1'e 3 olacak şekilde yine bakın şöyle gelmiş demek ki böyle yansıyabilmiş. Bu şekilde 3'e 1 olacak şekilde yerleşerek gelmiş ki yine 3'e 1 olacak şekilde yerleşerek gitsin arkadaşlar. Düşeyde 3, yatayda 1. Nasıl gidecek? Yatayda 3, düşeyde 1. Böyle gelip böyle gidebilir. Evet, üçüncü de oldu. O zaman 1 ve 3. ışınlar I ışık kaynağından çıkmıştır diyebilirim. Bu şekilde deneyebiliriz. Bu birinci yol. İkinci yolumuz arkadaşlar. Aynayı uzatıyorum sevgili gençler. Aynayı doğrultusunu bozmadan uzatıyorum. I ışık kaynağının aynaya göre simetriğini alıyorum. Bakın tam köşe. Öyleyse buradan da tam köşe aldım. Simetriği I üssü olarak yazdım. Yani bir nevi görüntüsünü aldım arkadaşlar. Şu 1, 2, 3 ışıklarını uzatacağım. Uzattığım uzantıların hangisi bu I üssüne değiyorsa oradan çıkmış demektir. Bakın yeşili uzatıyorum. I üssüne değdi mi? Evet değdi. Demek ki 1 numaralı ışın bu kaynaktan çıkmış. 2'yi uzatıyorum arkadaşlar. 2 numaralı ışını uzattım uzattım. I üssüne değdi mi? Değmedi. O yüzden bu I üssünden yani I'dan çıkmamış demek ki. Turuncu olan ışını uzatıyorum. 1'e 3 olacak şekilde, 1'e 3 olacak şekilde, öyleyse tam buradan geçecek şekilde uzatmış olurum. Bu da tam I üssüne değdi mi? Değdi. O zaman demek ki 3. ışın da I ışık kaynağından çıkmıştır diyebiliriz sevgili gençler. Bu şekilde hangisi kolayınıza gidiyorsa o yolu kullanarak çözün. Ama bu tip sorular önemlidir. Lütfen bunun bilincinde olun. Evet, geliyoruz diğer örneğimize. Şekildeki kutunun arkasında bulunan düzlem aynaya gönderilen I ışını kutudan I üssü ışını gibi çıkıyor. Yansıma açısı kaç derecedir? Bunu soruyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gelen ışınla yansıyan ışını aynayı da çizerek bir birleştirelim gençler. Şu ışının uzantısını çiziyorum.
Bunun da uzantısını çiziyorum. Bu gelen ışın, bu da yansıyan ışın olacak şekilde şuraya bir de aynayı koyuyorum. Ayna da şöyle olmalı ki bu gelen ışın ve yansıyan ışın durumu oluşabilsin. Evet, şimdi buna göre normalini çizelim aynanın. Şurası da aynanın normali olsun. Yansıma açısını soruyor bize arkadaşlar. Yansıma açısı neydi? Yansıyan ışının normalle yapmış olduğu açı. Yani şu yansıyan ışınsa bu da normalimizse şuradaki alfayı soruyoruz arkadaşlar. Alfa eşittir soru işareti diyelim. Gelme açısıyla yansıma açısı da eşitti. O zaman şuraya da alfa diyebilirim. Peki başka neleri yerleştireceğim arkadaşlar? Bu kutu bir dikdörtgen ya da kare kutu. Burası 90 derece arkadaşlar. Şurası 70 derece ise ters açılardan burası da 70 derece. Burası 30 derece ise şöyle şuranın tamamı 180 dereceye tamamlayacağı için burası da 150 derece. Ve arkadaşlar biz şurada baktığımızda bakın şurayı şöyle sarıyla tarayalım. Burada bir çokgen var. Bir dikdörtgen var diyebiliriz. Bunun iç açıları toplamı nedir arkadaşlar? 360 derecedir. Geometri bilgimizi kullanıyoruz. Öyleyse topluyorum bunları arkadaşlar. 70 artı 90 artı 150 artı 2 alfa. Bu çokgenin iç açıları toplamı 360 derecedir. Ne yaptı? 310 yaptı şurası arkadaşlar. 310 artı 2 alfa eşittir 360 derece. 2 alfa eşittir 310'u bu tarafa attım. Çıkarttım, 50 mi kaldı? Öyleyse alfa eşittir 25 derece. Bizden de zaten bunu istiyorduk. Yansıma açısı da 25 derece, gelme açısı da 25 derece olarak bulunacak. Evet, hemen devam ediyoruz diğer örneğimizle. Düzlem ayna O ekseni etrafında dönebilmektedir. O noktası burası. I ışık ışınının kendi üzerinden yansıyabilmesi için düzlem ayna hangi yönde kaç derece döndürülmeli? Kendi üzerinden yansımasını istiyorum arkadaşlar. Bunun için de aynayı döndürmem gerekiyormuş. O zaman şöyle bir yorumlayalım arkadaşlar. Bu ışın kendi üzerinden yansıması için aynaya nasıl gelmiş olması lazım? 90 derece gelmiş olması lazım. Yani dik olarak gelmiş olması lazım. O zaman aynamızın Şöyle olması gerekmiyor mu? Aynanın şöyle olması lazım. Bu ışının da bu aynaya 90 derece ile gelmiş olması lazım. 90 derece ile gelmeli ki kendi üzerinden geri dönebilsin. O zaman şeklim bu. Aynanın böyle durması gerekecek. Öyleyse ne tarafa döndürmeliyim arkadaşlar? Şöyle döndüreceğim için bir kere döndürme yönüm bir yönünde olacak. Peki ne kadar döndürmeliyim arkadaşlar? Bu I ışınının uzantısını alıyorum şöyle. Şurası 20 derece ise ters açılardan şurası da 20 derece. Şuranın tamamı da 90 derece mi arkadaşlar? Öyleyse 90'dan 20'yi çıkardım. Şuraya kaç kaldı? 70 derece kaldı. Aynanın ilk durumuyla son durumu arasındaki açı kaç derece? 70 derece. Demek ki ben bu aynayı bir yönünde 70 derece döndürdüğüm zaman ışın kendi üzerinden yansıyabilecek sevgili gençler. Evet, bu şekilde bu örneğimizi de tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, dersimizi bitirmeden Tolstoy'un olgunlaşmayla ilgili önerilerinden bahsetmek istiyorum. Diyor ki Tolstoy, bir insanın olgun davrandığı, olgun bir seviyeye geldiğinin bazı göstergeleri vardır. Bunlar şu şekilde sıralanabilir diyor. 1. Cahil insanlarla tartışmamak. 2. Başkalarının hatalarını daha az yargılamak. 3. Sorunlara üzülmek yerine çözüme odaklanmak. 4. Hayatı daha yavaş, sindire sindire yaşamak. Evet arkadaşlar, ders çalışıyorsunuz. Önünüzde yoğun planlarınız, yoğun programlarınız olabilir. Ama bazen de yavaşlayın. Akıp giden hayatı da kaçırmayın arkadaşlar. Her şey yerli yerince olsun. Hiçbir şeyi abartmadan, içinde bulunduğunuz hayat dilimini, zaman dilimini kaçırmadan ve olması gereken güzellikleriyle de değerlendirerek çalışmalarınıza devam edin diyorum. Halen kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.